Ne işimiz var burada? Niye getirdin beni buraya?
Affet beni Aslım. Sana inanmadığım için, saçma sapan iftiralar yüzünden evliliğimizi bitirdiğim için affet.
Sen beni gerçekten bu yüzden mi getirdin buraya ya?
Evet. Sen affedene kadar da göndermeyeceğim.
Kalk yerden Ozan. Boşuna nefesini yorma. Biz burada bin yıl da kalsak benim cevabım değişmeyecek. Seni affetmiyorum. Affetmeyeceğim.
Aslım. Aslım. Bir oturalım. Konuşalım en azından.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok, bırak.
Ne yapayım, yol göster. Sen söyle. Sana kendimi affettirmek için ne yapayım? Tamam, bir hata ettim. Ama telafi etmek için her şeyi yaparım. Yeter ki beni affet. Ne olursun.
Bu kadar kolay mı zannediyorsun sen ya? Özür dileyeceksin. Önümde diz çökeceksin, ben de affedeceğim, öyle mi? Sen beni üzmedin. Beni yaralamadın. Beni öldürdün Ozan. Senin hayatına hiçbir şey olmadı bak. Ne olduğu gibi devam ediyorsun. Asıl ölen bendim ben. Söyle. Ölümün geri dönüşü var mı ha? Var mı? Bana yaşattıklarının farkında mısın sen? Bir özürle geçecek mi sanıyorsun? Kocasını aldattı dediler. Ahlaksız dediler. Servet peşinde dediler. Üstelik hiç suçum yokken. Benim seni sevmekten başka bir günahım yoktu Ozan. Ama ben onların söyledikleriyle yıkılmadım. Sen bana inansan, beni dinlesen, onların söyledikleri umurumda olmazdı benim için. Bir tek sen inansan yeterdi.
Aslım bak, ben sana inanmak için o kadar çok çabaladım ki. Ama her şey o kadar kusursuzca işlenmişti ki. Başka çarem yoktu.
Beni dinleyebilirdin. Bana güvenebilirdin. Ama sen başkalarını dinlemeyi tercih ettin. Şimdi git, derdini kime anlatıyorsan anlat.
Çünkü bu kez ben seni dinlemeyeceğim.
Aslım, yalvarırım yapma. Ne olursun bana bir şans ver. Affetmen için ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Ne olur.
Artık çok geç. Her şey için çok geç.
Aslım eğer o kapıdan çıkarsan,
Bu kapıdan çıkarsam ne olur? Sen beni tehdit mi ediyorsun Ozan? O kadar düştün mü?
eğer o kapıdan çıkarsan hayatın boyunca sana yapılabilecek en büyük kötülüğü sen kendine yapacaksın. O kapıdan çıkıp gitmen, hayatın boyunca kendinden nefret etmene yol açacak. Bak sana yalvarırım. Ne olursun bu kötülüğü kendine yapma. Bir insanın bu hayatta yaşayabileceği en büyük acı, birini sevdiği halde onunla yaşayamamaktır. Biliyorum. Sen de beni deliler gibi seviyorsun.
Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Hissediyorum. İnsan sevildiğini hisseder. İspatlayamaz ama hisseder. Bu kapıdan çıkıp eğer sevgimize sırt dönersen, hayatın boyunca kendinden nefret edeceksin. Ne olur yapma. Ne olur. Sen zannediyorsun ki ben söylenenlere inanınca seni sevmekten vazgeçtim ki yok öyle bir şey. En kötüsünü düşünürken bile senin aşkını taşıdım kalbimde. Acı çekerek, nefret ederek. Eğer şimdi çekip gidersen aynısını sen de yaşayacaksın. Aklın nefret et diyecek ama kalbim benim için çarpacak biliyorum. O öyle bir acı ki sen yaşama onu. Ben yaşayayım bütün acıları dayanamam. Bağır, çağır, döv, söv, kır. Ama gitme. Gitme.
Sana ne kadar kızsam da, kırılsam da vazgeçemiyorum senden. Seni deli gibi sevmekten vazgeçemiyorum.
Ben de seni. Uyuyakalmışsın. Rüya görüyordun. Korkuttum herhalde.
Evet, tatsız bir rüya.
İyi misin?
İyiyim. Ne işim var benim burada ya? Gitmem lazım benim. Ailemin yanında olmam lazım.
Aslım bir otur. Bir konuşalım, bir sakinleş. Bak ben o Kaan'ı öyle ya da böyle bulacağım. Kim onu maşa olarak kullandıysa, bu oyunları kim oynattıysa ben ortaya çıkaracağım. Sen bir sakin ol. Sana söz veriyorum, hiç kimse sana tek bir kötü söz bile söyleyemeyecek.
Neye yarayacak bunları yapman? Ben o sözleri hiç duymamış mı olacağım? Hiçbir şey yaşanmadı mı sayacağız? Diyelim ki dediklerin oldu. Sen beni akladın, ben de seni affettim. Peki Berçin? O ne olacak? Hiç düşündün mü? Bir cevabın yok değil mi? Berçin'e ne olacağını hiç düşünmedin.
Onu öylece ortada bırakacağımı nasıl düşünürsün? Ben bu kadar kötü bir insan mıyım senin gözünde? Nasıl bir çıkmazda olduğumu bilmiyorsun Aslım, hiç kimse bilmiyor. Herkes için doğrusunu yapmaya çalışıyorum. Ama seni bu kadar çok severken başkasıyla evlenmemi bekleme benden. Benim aklımda fikrimde sensin. Ben seninle açtım gözlerimi. Sensiz bir hayat yok bana.
Ben şimdi sana ne diyeyim ki Ozan?
İstemiyorum de. Sevmiyorum de, sana söz veriyorum, bir daha görmezsin yüzümü. Bak yeter ki net ol. İstemiyorum de.
Diyemem. Diyemem ki. Lanet olsun diyemem.
Çünkü seni seviyorum. Vazgeçemiyorum seni sevmekten. Ne yaparsam yapayım atamıyorum kalbimden. Yapamıyorum.
Ben de seni seviyorum. Gel buraya. Hem de aklın alamayacağı kadar çok seviyorum.